Selam arkadaşlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda fark ettiğiniz gibi kameram, açım tamamen farklı. Çünkü bu videomda online dijital pazarlama eğitimi alan birinin deneyimlerini paylaşmasını isteyeceğim. Bu videomda da online dijital pazarlama eğitimi nasıl veriyorsam, beni nasıl görüyorsanız bu şekilde görmenizi istedim. Yani eğer siz de online dijital pazarlama eğitimi alırsanız beni bu şekilde göreceksiniz. Belki bilenleriniz bilir. Normalde ben İzmir'de ajansımda dijital pazarlama eğitimleri veriyorum birebir. Ee, aynı zamanda işte uzakta olanlar için veya ajansta eğitim alamayanlar için konseptin nasıl olduğunu da göstermek istedim. Bu videomda da yine İstanbul'da tekstil sektöründe birine online Google Meet üzerinden dijital pazarlama eğitimi verdim ve bu deneyimlerini sizlere paylaşmasını isteyeceğim. O zaman şimdi eğitim verdiğim Ayhan Bey'e bağlanabiliriz. Ayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Ayhan Bey nasılsınız? İyi misiniz öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim Ayhan Bey. Öncelikle e, davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. E, yani sizin gibi online eğitim almak isteyenlere deneyimlerinizi paylaşırsanız bu konuda oldukça iyi olur.
Estağfurullah, ne demek?
E, öncelikle Ayhan Bey biraz kimsiniz, ne iş yapıyorsunuz, biraz bunlardan da bahsederseniz çok sevinirim açıkçası sizi tanımayanlar için.
Tekstil işiyle uğraşıyorum.
Evet.
Tekstil üretimi yapıyorum. Yalnız bu dijital pazarlama eğitimi almamın sebebi işte bu reklamlar, video reklamlarını biraz daha ön plana koyarak satışlarını hızlandırma yönelik aldım bu eğitimleri senden.
Hı hı.
Ve çok da memnun kaldım.
Sağ olun, teşekkürler. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalıştım zaten size.
Fazlasıyla oldun, fazlasıyla oldun.
Evet, ilerleyen zamanlarda yine zaten konuşacağız. Yine destek almak istediğiniz konular olursa. Ee, Ayhan Bey, peki burada dijital pazarlamayı öğrenmesi iten şey neydi? O da önemli bir detay yani.
Ya bu satışları arttırmak amacım. Yani artık hayat reklamlar üzerine, dijital üzerine kurulduğu için bu büyük bir gereksinimdi.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da okuyarak, yazarak, çizerek öğrenemiyorsun.
Hı hı.
Çok başka yerlerle de böyle okuma, yazmayla yapmaya çalıştım ama birebir mentörle, birebir yaşamadan bu işin içine giremiyorsun.
Evet.
Çünkü çok süreçleri var.
Zaten Evet, zaten Ayhan Bey dediğiniz gibi bu iş e, böyle bakarak yapabileceğiniz bir iş değil. Zaten bizim eğitimimiz biliyorsunuz öncelikle ben size gösterdim nasıl yapılacağını, nasıl reklam verebileceğinizi. Ondan sonra bunu kayıt altına aldım. Sonra sizin yapmanızı istedim. Siz zaten bilgisayar üzerinden yaptınız dediğiniz gibi reklam vermeleri, e, her şeyi. Ondan sonra takıldığınız yerde zaten bana sordunuz. E, yani bu iş dediğiniz gibi aslında uygulayarak e, Öğrenebileceğiniz bir iş. Tabii ki sadece bir kere uygulamak yetmeyebiliyor. Sürekli pratik yapmanız gerekiyor.
Ha, tekrar gerekiyor ama çalışmak gerekiyor. Çalışmadan da bu iş olmaz.
Tabii tabii zaten hani işte Google'da en az üç dört kere reklam verebilmeniz lazım ki o elinize alışsın.
Yani
Hani panele hakim olabilin dediğiniz gibi.
evet, aynen.
Ee, zaten bunun için de videolar çektik. Bu sizin için verimli olduğunu düşünüyorum. Hani ben şey yaptıktan sonra e, eğitim verirken video çektim. Ee, siz o konuda faydalandığınızı düşünüyorum açıkçası videolardan.
Zaten sizinle yaptığımız bu çalışmadaki en güzel nokta, biz sizle birebir eğitim alırken, çalışırken, ben hamleleri, şeyleri yaparken senin kayıt altına alıp bana sonradan mail alıp, mail atıp ben bunları takıldığım yerde izleyerek tekrar tekrar ediyor olabilmem çok güzel zaten.
Evet, yani dediğiniz gibi aynı adımları tekrar tekrar geriye sarmanız ve yapabilmeniz büyük bir kolaylık sağlıyor yani bu konuda.
Evet.
Ayhan Bey, peki e, online eğitim almak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Herhangi bir zorluk çektiniz mi bu konuda? Yani online eğitim almada herhangi bir zorluk çektiniz mi?
Yani şimdi bu reklam pazarlama şeyi çok kolay bir iş değil.
Evet.
Çok detayları, çok incelikleri olan bir şey. Ama senin e, sunumun, sunumundan sonra ben çalışırken WhatsApp üzerinden şunu yapamadım, şunu nasıl yaparım veya seni aradığımda senin telefona çıkman ya da o an toplantıdaysan şu an müsait değilim ama bir saat sonra dönüş yapacağım deyip bana dönmelerin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani amaç bir ödemeyi alıp yani e, görevini yapmak değil, onun devamını getirmen çok hoşuma gitti.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle üstünde durduğum konu bu.
Hı hı.
Her dakika sana ulaşabilmem, senin her saat cevap verebilmen, bu gerçekten beni yani motive etti de bu işleri devam ettirmekte.
Evet. Hı hı.
O yönden sana özellikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Zaten sizin bilgisayar kullanımınız da iyiydi açıkçası. Dediğiniz gibi bu, bu biraz bilgisayar üzerinde yapılan bir iş olduğu için kimi hani bilgisayar kullanımına biraz uzak oluyor, biraz yakın oluyor. Yani siz e, bu konuda bence gayet iyiydiniz. Yani bilgisayarla da aranız iyiydi. Bunun haricinde tabii ki bize e, burada Google Meet'in veya Zoom'un sunmuş olduğu teknolojik özellikler de işimize oldukça yarıyor. Mesela biz burada size genelde ekran paylaşma özelliğini kullanıyoruz. İşte ben kendi bilgisayarımdaki ekranı yansıtıyorum. Siz kendi ekranınızı paylaşıyorsunuz. Genelde bunu bazen insanlar bilmeyebiliyor maalesef ki. Hani nasıl gösterecek edecek diye. E, aslında e, dediğim gibi burada Google Meet'in veya Zoom'da bilgisayar ekranı paylaşma özelliği var. Onu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda yine telefon üzerinden de gösterdim size. Normal telefon ekranınızı da paylaşabiliyorsunuz. Oradan da gösterim sağladık. Bu işimizi oldukça kolaylaştırıyor açıkçası. Yani insanlar genelde online'da bu tarz konularda korkabiliyor. Ama bence oldukça rahat. Bir de saat esnekliği var. Yani sizle yeri geldi. Dediğiniz gibi Geç saatlerde eğitim verdik sizin müsait olduğunuz zamanlarda. Yeri geldi benim müsait olduğum zamanlarda. Birebir olsaydı bu saatleri denk getirmemiz de zor olacaktı açıkçası.
Ya zaten en önemli olay o. Biz yeri geldi dörtte beşte çalıştık. Akşam üzeri yeri geldi on bir, on birde, on iki, gece on bir on ikide çalıştık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dersimiz ikide bitti.
Evet.
Buraya kadar esnek davranabilmen.
Hı hı.
Çünkü biz iş yani çalışan insanlar olduğumuz için her saat her saatimize denk gelmiyor.
Evet.
Bu da herkes yani bu da benim için bir avantaj oldu seninle çalışmada.
Tabii müs Hı hı. Tabii yani dedi benim için de avantaj oluyor. Dediğiniz gibi bir yere bağlı kalmadan anlık olarak başlayabiliyoruz. Bu da süreci hızlandırabiliyor. Öyle de bir gerçek var yani. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ee, sizin bu konuda aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ekstra bu eğitimi almak isteyenlere veya e, online dijital pazarlamaya almak isteyen.
E gerçekten bu işi yapmak isteyenler, dijital pazarlama işiyle uğraşmak isteyenler, yani dijital pazarlamacılık yapmak isteyenler de senden eğitim almak zorunda. Kendi işini geliştirmek isteyenler de mentörlerden eğitim almak zorunda. Yani özellikle sen diye bahsetmiyorum.
Evet.
Tabii ki ben seninle çalıştığım için sen, memnun olduğum için sen.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun okuyarak bazı şeyler çözülmüyor.
Evet, sağ olun.
Bir mentörden eğitim alacaksın.
Hı hı. Yani dedi, Dediğiniz gibi zaten bu da bir dijital iş olduğu için eee, ben de söylüyorum bunu pratik yapmadan öğrenmeniz kitap üzerinden filan eee, çok mümkün gözükmüyor açıkçası.
İşini hızlı ilerletmek istiyorsan.
Bir de sürekli değişiyor açıkçası. Paneller de değişiyor. Sabit bir şey de yok. Şimdi bir kaynak okursunuz. Oradaki panelle şu anki panel çok farklılık gösterebiliyor. Çünkü e, sürekli değişen bir panellere sahip Facebook, Instagram, Google sürekli kendini güncelliyor. Bu yüzden aktif e, yayında olan bir panel üzerine ilerlemek oldukça etkili oluyor.
Sen iki gün önce üç tane arkadaşımı yönlendirdim.
Hı.
Seni yönlendirmemin arkadaşlarıma o üç kişinin aramasının sebebi vakit probleminin olmaması.
Evet. Hı hı.
En büyük etken bu. Her insanın bir iş gücü var, iş potansiyeli var, çalışma saati var.
Evet. Hı hı.
Biri gece çalışıyor, gündüz boş. Biri gündüz çalışıyor, gece boş.
Evet.
Sen her kesime hitap edebileceğini bildiğim için o insanları sana yönlendirdim bilerek ki onlar da beni arayıp mesela biriyle sabah dokuzda şey çalışma koymuşsun, çocuk on ikide işe başladığı için e, birini on bire koymuşsun.
Evet. Sağ olun. Evet. Hı hı.
Bunlar güzel şeyler şimdi. Hani herkes bu herkes bu aksiyonu yakalayamıyor.
E, tabii tabii. Dediğiniz gibi. Evet evet, dediğiniz gibi herkesin günlük hayatta kendi işleri olabiliyor. Dediğiniz gibi boşta olmuyor. O saat e, dilimlerini de yakalamak önemli. Bu konuda oldukça esneklik sağlıyorum elimden geldiği kadarıyla açıkçası.
Burada senin de işin kolay değil. Şimdi biriyle sabah dokuzda çalışıyorsun, biriyle gece on birde çalışıyorsun.
Evet.
Hani senin dinlenme vaktin vesaire, sen de yani işine kendini adadığın buradan belli.
Evet. Tabii tabii yani bu konuda o
Hani gönül rahatlığıyla insanları Yönlendiriyorum.
Tabii oldukça efor sarf ettim. Doğrudur dediğiniz gibi sabah işte kendi işimde toplantılara e, yeri geliyor işte böyle eğitimlere e, vakit buldukça e, kendimi vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla öyle diyeyim.
Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ayhan Bey. E, ağzınıza sağlık tekrardan. Evet arkadaşlar, aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı. Eğer siz de online dijital pazarlama eğitimi almak isterseniz aşağıda açıklamadaki bulunan link üzerinden eğitimlerim hakkında detaylı bilgi alabilir, fiyatlarını görebilirsiniz. Aynı zamanda da benimle iletişim kurabilirsiniz. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bay bay.